Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önemli gelişmelerimiz var. Ee, Onuachu transferi için Trabzonspor bir maddeden vazgeçmek durumunda kaldı. Böyle bir iddia var. Birazdan bu detayı sizlere aktaracağız. Trabzonsporlu bir futbolcuya resmi bir teklif geldi. Bu ne kadarlık ama Trabzonspor'un reddettiği bir teklif olduğunu sizlere söyleyelim. Uğurcan cephesinde yine şok gelişmeler var. Onları sizlere aktaracağız. Hepsinden önemlisi otuz Haziran'daki yeni sezon hazırlıkları biliyorsunuz başlayacak. Uğurcan Çakır Trabzon'a gelecek mi gelmeyecek mi? Bu sorunun da net cevabını bu videonun içerisinde bulabileceğinizi söyleyelim. Detaylara geçmeden önce yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. İki transfer bitti arkadaşlar dedik sizlere. Bir sağ bek oyuncusu ee, Pedro gitti, onun yerine Wagner Pina. Banzai'dan Trabzonspor biliyorsunuz kiralıktı, sezon sonu sözleşmesi bitti. Onun yerine de dün itibariyle Onuachu transferinin resmen bittiğini sizlere aktardık. Bugün de oyuncunun resmi olarak Trabzonspor'la e, anlaştığını bir video ile Trabzonspor e, kamuoyuna paylaşmış oldu arkadaşlar. Şimdi tabii ki üçüncü ve dördüncü transferler için yoğun bir temasın, yoğun bir çalışmanın içinde olduğumuzu söyleyelim ama üç dört tane oyuncuyla Trabzonspor temaslarını sürdürüyor. Bondarenko olsun. E, bu arada yine Amin, e, Faslı oyuncu Amin'le de Trabzonspor ciddi anlamda e, görüşmelerini sürdürüyor. Bunlardan ikisi de on numara ama belki biri alınırsa diğerinden vazgeçiyor ya da biri sekiz numara olarak mı düşünülüyor? Tolisso iddiaları hala devam ediyor. Trabzonspor'un Tolisso'yu bir formül bularak Trabzon'a getirme planlarının olduğu iddia ediliyor. Tolisso'dan da Trabzonspor vazgeçmiş değil, onu söyleyelim. Diğer taraftan Vuh transferiyle ilgili bugün birkaç arkadaş bana yazdı. Bir olumsuzluk var, bu transferden vaz mı geçildi? Arkadaşlar biraz önce sorgulattım. Bir vazgeçilme durumu yok. Hatta birkaç güne kadar resmi olarak açıklanması bekleniyor haberini aldım. Bilmiyorum nerede yazıldı, nerede çizildi. Bana üç dört tane yazan olduğu için de bu videoya e, Vuh transferini koyduk. Vuh'la ilgili yeni bir e, olumsuz bir detayın olmadığını söyleyelim. Görüşmeler devam ediyor. Sadece oyuncunun biraz nazlanması söz konusu. O nazlanmayı da ortadan Trabzonspor kaldırırsa üçüncü transfer, üçüncü imza Vuh olabilir. Boga ile ilgili olarak Nice kulübü ile temaslar devam ediyor. Önce bonservisiyle istedik. Biraz rakamsal açıdan arada farklılıklar var. İki gün önce yeni bir teklif sunduk. Önce dedik kiralayalım. Artı satın alma opsiyonu koyalım. Boga'yı bize o şekilde Nice kulüpten istedik. Orayla ilgili olarak temaslar devam ediyor. Bondarenko ile ilgili bir haftada iki teklif çıktık. Orayı Trabzonspor yoğunlaştı. Görüşmelerin olumlu geçtiği yönünde haberler vardı. Bir önceki videoda sizlere bahsettik. Yani hızlı bir tempoda çalışma devam ediyor.
Uğurcan Çakır cephesi giderse Berke ile ilgili olarak da çalışmanın Trabzonspor'da hazır olduğunu sizlere ifade etmiş olalım. Burada önemli olan arkadaşlar bir kontenjan boşaltacağız. Bir takım isimlerden ayrılık yaşayacağız. Ardından da bu kontenjanları doldurabilmek adına Trabzonspor'un ilgilendiği oyuncuları kadroya katacağız. Başkanın hala arkadaşlar Fransa'da olduğu bilgisi var. Bilmiyorum bu dün döndü mü, dün dönme ihtimali var denildi ama bugün dönüp dönmediği konusunda bir bilgimiz yok. Orada transferleri bitirmeden dö- dönmez diye tahmin ediyorum ama kısa sürede ben Fransa'da transferin bitti haberinin gelebileceği kanaatini taşıdığımı da arkadaşlar en azından sizlere söylemiş olalım. Bakalım önce hangi transferler bitecek hep birlikte göreceğiz. Önce Uğurcan Çakır'la birlikte başlayalım. Şimdi arkadaşlar Fenerbahçeli Genç Fenerbahçeliler Derneği olsun. İşte bazı Fenerbahçe basın organları Uğurcan Çakır'la ilgili olarak olumsuz görüş belirtmeye başladılar. Yani Uğurcan'ı istemiyoruz gibi. Yani sanki hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz Uğurcan'ı aman aman alın gidin falan diyoruz da onlar da nazlanıyor gibi bir söz konusu bir durum. Hele hele Genç Fenerbahçeliler Derneği'nin o paylaştığı küfür ettiğimiz kişiyi istemiyoruz sloganı çok e, yakışıksız, e, çok böyle şey söyleyeyim, ağır kelime de kullanmak istiyorum ama arkadaşlar kullanılacak bir kelime değil. Yani küfür etmeyi marifet sayıp bunu da alıp ekranlarda ya da sosyal medyada paylaşanlar bir marifet yaptıklarını sanıyorlar arkadaşlar. Yani küfür etmenin çok iyi bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Yazık. Yazık, bunlar Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, Galatasaraylı olmaları çok önemli değil. Yazık ki bir birey olmaları küfürü ön plana çıkarıp iyi bir şey yaptık diye övünmeleri bence şey. Fenerbahçe cephesinden iste, istemiyorsanız istemeyin arkadaşlar. Yani Ali Koç e, zaten taraftara e, sorup Fenerbahçe kulübünü yönetiyor ya. Sizin de fikrinizin çok bir önemi yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani ha görüş belirtebilirsiniz. Ki kaldı ki daha Fenerbahçe ile ilgili olarak da Uğurcan'ın da henüz yani bir imzası söz konusu değil. İki yıllık daha kontratı var arkadaşlar. Tabii ki bir takım belirsizlikler var. Yani Fenerbahçe'nin e, taraftarı istiyor. Bizi çok ilgilendirmez arkadaşlar bu konu. Yani onu söyleyeyim sizlere. Uğurcan Çakır gelecek mi? Bu sorunun cevabını birazdan aktaracağım sizlere. Tabii bir takım belirsizlikler var. otuz Haziran itibariyle birçok soru belki yanıt bulacak. Ama suskunluk arkadaşlar hiç kimseye bir şey sağlamıyor. Çünkü hala Fenerbahçe'nin oyuncuyu getirdiği, sağlık kontrolünden geçirdiği, prensipli anlaşmanın yapıldığı ya kontratı olan Trabzonspor Kulübü'nden henüz ne yapılacağı konusunda net bir karar ortaya çıkmamışken yani oyuncunun gidip Fenerbahçe imza atacağını ya da sağlık kontrolünden geçeceğini aklımın ucundan bile geçirmiyorum. Hani Uğurcan'ın bu kadar e, hata yapacağını arkadaşlar düşünmüyorum. Ha, ayrılma eğilimi içinde olur, gitmek isteyebilir. Bunların sebepleri vardır. E, bu sebepler bazılarına ol, olumlu gelir, bazılarına olumsuz gelir. Kişilerin görüşleri farklıdır ama yani bugün mesela ben e, Radyo Spor'a bağlandım. Özgür Sancar'ın konuğuydum. Orada şöyle e, yaklaşık bir on beş yirmi dakika Trabzonspor'un transfer gündemini, Uğurcan konusunu konuştuk. Şöyle bir cümle kullandı. Dün dedi abisiyle konuştum.
Necdet Çakır'la. E, biz evet İstanbul'a geldik ama Fenerbahçe için gelmedik. Bakın aynen söylüyorum sizlere. Fenerbahçe için gelmedik. Oyuncunun zaten bir sakatlığı vardı. M R'a girmemiz gerekiyordu. O yüzden İstanbul'a geldik ve M R'a girdik. Hatırlarsanız milli takım kampından da sakatlığından ötürü kadrodan çıkartılmış bir isimdi. Yani bazıları Fenerbahçe için sağlık kontrolünden geçti gibi ifadeler de kullandılar. Ve Necdet Çakır şunu da söylüyor. Ee, Uğurcan Çakır diyor otuz Haziran'daki Trabzonspor'un sezon açılışında, yani sezon başı kampına e, gidecek yönünde bir bilgi de paylaştı. Yani Uğurcan Çakır abisine göre menajeri sayılan, menajerlik şirketinin bir üyesi olarak e, abisinin fikrine göre Uğurcan Çakır otuz Haziran'da Trabzon'da olacak. Bu şu anlama geliyor. Demek ki Fenerbahçe ile söz verilmiş olsa da bahsedildiği gibi, Fenerbahçeleri yazdığı gibi bir imza yok. Oyuncu buraya geliyor. Ha, bundan sonra ne olacak? Arkadaşlar diş sallandı mı sallandı. Çok sessiz kaldı mı? Birçok şeyi kabul etti mi? Evet. Ama bundan sonra ne olacak? İşte oyuncu geldikten sonra muhtemelen yönetim kuruluyla oturup bir görüşme yapacaktır. Bir çözüm yolları aranacaktır ama bakalım nasıl bir karar çıkacak biz de çok merak ediyoruz. Ama güven bağı biraz koptu mu koptu. Hani keşke Uğurcan gidiş şeklini bu şekilde değil de bu sessiz kalarak bu iddialara e, cevap vermemek yerine gitmek istiyorsa da yönetim kuruluna gelip ki yönetimden de arkadaşlar artık gitmek istediğine dönük, yani birçok insan artık evet gitmek istiyor ifadesini kullanıyor. Artık bu net bir şekilde ama keşke gelip ben müsaade istiyorum, artık ayrılmak istiyorum, ben burada misyonu tamamladım, işte belki bura bana artık çok monoton gelmeye başladı dese, yönetim kurulu ortak bir karar alınmış olsa belki bu iş bu noktalara gelmezdi arkadaşlar ama bu saatten sonra ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Oyuncu kampa katılacak. Abisi tarafından bu açıklandı. Ee, bakalım detaylar nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Geçelim bir başka konuya. Birazdan Onuachu transferiyle ilgili bir şok madde var. O şok madde Trabzonspor tarafından feragat edildi. Onu da aktaracağım ama önce Batagov'la devam edelim. Batagov'la ilgili olarak biliyorsunuz kulübe gelen tekliflerin olduğundan bahsetmiştik. Yeni sıcak bir bilgi. Kulübe gelen sekiz milyon euroluk bir teklif var. Şimdi arkadaşlar başkan on milyon euronun üzerinde gelen teklifler var demişti. dördü resmi oyuncu için, biri gayri resmi. Gayri resmi de şunu söylüyor, menajerler üzerinden. Ama Batagov'a eğer on milyon euronun üzerinde teklif geldi mi orayı çok net bilmiyoruz. Ama bugün aldığım bilgi sekiz milyon euroluk bir teklif Batagov'a geldi arkadaşlar. Batagov için sekiz milyon euroluk bir teklif var ve bu teklif Trabzonspor Kulübü tarafından reddedildi. Ha, daha önceki teklifler on milyon euronun üzerinde miydi? Bunların içinde Batagov var mıydı? Başkanın söyledikleri o reddedildi mi? O çok net değil. Ama net olan bir şey var ki bu Lazio mu yoksa e, Newcastle United mu onu netleştiremedim ama sekiz milyon euroluk resmi bir teklif kulübe geldi Batagov tarafı, Batagov için ama Trabzonspor Kulübü bu teklifi reddettiğini de arkadaşlar sizlere söylemiş olalım. Geçelim bir başka detaya. Onuachu.
Oyuncu pazartesi Trabzon'a geliyor. Resmen Trabzonspor oyuncu kadrosuna kattığını zaten duyurduk sizlere. Fakat Onuachu ile ilgili olarak bir, bonservis bedeli ne kadar? Trabzonspor'a yakın kaynaklar altı milyon euro diyor. Özellikle dün de söyledim. İngiliz medyasında bir yerde altı milyon sterlin yani yedi milyon euroluk bir bonservis bedeli olduğu söyleniyor. Tabii ki kapı açıklamasında bu rakam bu şekilde yansımayacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Bonuslar orada yer almayacak. Kemik para oraya yazılacak. dört buçuk mu olur, beş buçuk mu olur, altı mı yazılır onu göreceğiz ama bu rakamın biraz daha yüksek olduğunu çok net bir şekilde arkadaşlar sizlere söyleyebiliriz. Tabii gelişi sonrasında camiada bir hareketlilik oldu mu? Oldu. Yani Onuachu'nun gelmesinden sonra sevinen taraftarların sayısı çok ama verilen rakam bir açıklansın. otuz bir yaşında bir yıl kontratı kalmış bir oyuncuya bu kadar rakam verilir mi gibi söylemler de var. üç yıl kontrat şu anlama geliyor otuz bir ki Afrikalı oyunculara bir üç beş koymak lazım yaş olarak üstüne. Yani biz otuz bir diyelim. üç yıl kontrat otuz dört, otuz beş bizden ayrılması. otuz beş yaşından sonra bir oyuncuyu Trabzonspor kime kaça satabilir? Ha, iyi bir performans sergilese belki bir uzatma olabilir ama üç yıl Trabzonspor'da ne verecek? Bunlar soru işareti. Ee, yani bir anlamda bonservisi Trabzonspor geri kazanma şansı ihtimalinin olmadığını söyleyelim. Şimdi bu transferle ilgili arkadaşlar bir şok iddia kulağıma kadar geldi. Bunu paylaşacağım ama bazı yerlere teyit ettirmedim ama olumlu yönde bilgiler aldığımı da söyleyeyim sizlere. Bir, Göztepe tarafından biliyorsunuz arkadaşlar biz Taha Altı kardeşi vermiştik biliyorsunuz. Orsic'i aldık iki nokta dört milyon euro artı Taha Altı kardeşi biz bedava Göztepe'ye vermiştik. Orada bir sonraki satıştan da yüzde yirmilik bir hakkımız vardı. Benim yeni edindiğim bir bilgi, bu yüzde yirmilik hakkı Trabzonspor bu haktan feragat etti. Yani almayacak. Şimdi bizim için karlı mı derseniz bence çok zararlı. Yani bugün Göztepe'nin oyuncusu Taha yedi sekiz milyon euro etse ki çok rahat eder. Avrupa'dan da teklifler var. Galatasaray ısrarı var deniliyordu. Yuvarlak biz onu on milyon yapsak arkadaşlar on milyon euronun yüzde yirmisi iki milyon euro yapar. Yani biz iki milyon eurodan daha üstünü çizdik arkadaşlar. Ne için? Onuachu için. Onuachu geldi güzel, tamam, bize katkı sağladı eyvallah. Ama dönen bir oyuncunun durumu ne olacak? Gittiğimiz Onuachu'yu arayacak mıyız? Daha iyi bir Onuachu mu? Kendi söylemiyle daha güçlü geliyorum diyor. İyi güzel de geçen sene çok fazla forma şansı bulamadı. Bilek sakatlığı yaşadı. Yani ne vereceği soru işareti. Bir de elimize geçecek bir iki milyon euro varken Trabzonspor mecbur kaldı. Bundan da vazgeçtiği yönünde bir iddia var. Bakın şu an iddia gibi ama birkaç kişiyle konuştum. Aynı e, iddia onlara da gitti. Olumlu yönde gibi duruyor ama biraz daha araştırıp sizlere bu bilgiyi paylaşacağım ama bence olma ihtimali yüksek. Çünkü hatırlarsanız bu konu daha önce de gündeme geldi. E, Göztepe'nin böyle bir isteği vardı. Bence altı milyon euroya aldık gibi görünse de sekiz dokuz milyon euroyu bulduk arkadaşlar. E peki şimdi soruyorum. sekiz milyon euro vermem bu transfere diyen başkan, e bu rakamı geldi yine. Açıklamayı bekliyoruz evet resmi olarak. Bu iddia doğru mu? iki milyon euro yaklaşık olarak hani on milyon euro üzerine satılırsa yüzde yirmilik payımızdan da vazgeçtiysek ben bu transferin Trabzonspor açısından çok olumlu, çok karlı bir transfer olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın, bakın çok açık ve net söylüyorum. Yine burada bir İngiliz oyununa geldik. Ha hoca istedi, oyuncu alamadık, oyuncu istedi. Bu kadar uğraştı, başka tarafa dönemeyiz. İlle de o olsun, şu olsun, bu olsun ama eğer Tahaltı kardeşinde bir sonraki satıştan yüzde yirmilik hakkını verdiysek geçmiş olsun arkadaşlar. Şu an belki sıfır gibi görünüyor. Ama oyuncunun on milyon euroya satıldığını hesaba katarsak iki milyon euro daha çöpe. Bence çok karlı bir transfer olmadı. Açık ve net söylüyorum. Yani ben on beşe Romulo'yu alıyorsam gözüm kapalı Romulo'yu, Romulo'yu alırdım arkadaşlar. Bazıları şöyle diyor. İşte ee, Onuachu on tane Romulo der. yirmi üç yaşında para kazanırsın. Background'u var. Şu an on tane kulüp istiyor. on üç, on dört, on beşleri gözü kapalı reddeden bir Göztepe var. Arkadaşlar üç buçuk milyon euronun altında yıllık ücret alacağını ben düşünmüyorum. Giderken üç milyon euro yıllık ücreti vardı Onuachu'nun. üç yıllık kontrat dört milyon euro olsa, bakın üç buçuk dörtten aşağı olmaz. Bir yıl önce üç milyon euroydu. on iki milyon euro. sekizle böyle verdik. yirmi milyon euro. on beşe Romulo'yu alsaydık bir sonraki satıştan para kazanırdık. Romulo'ya da bu kadar para vermez. üç yıl için beş milyon euroya denk derseniz aynı rakamlara Romulo'yu alırdık. Bu bir transfer başarısı olarak, ben bunu bir transfer başarısı olarak görmüyorum arkadaşlar. Açık söylüyorum. Ben Onuachu'yu bir transfer başarısı olarak görmüyorum. Rakamlar yüzde yirmilik dilimden vazgeçmemiz doğruysa, bakın bir daha altını çiziyorum. Eğer bu iddiada doğruysa bu bir transfer başarısı değildir. Rakamlar bir açıklansın, bir görelim ama açıklanacak rakamlar da kimseyi yanıltmasın. Oradaki bonuslar yine sözleşme detayında yer almayacağının da altını bir kez daha çizelim arkadaşlar. Ee, lütfen görüşlerinizi bizlerle birlikte paylaşın. Onuachu transferi gerçekten evet oyuncu bize katkı sundu, iyi işler yaptı. Yine ümit ediyoruz, umutlandık ama rakamları duyduktan sonra bu transfer için bir transfer başarısı diyebiliyor musunuz? Görüşlerinizi de lütfen bizlerle birlikte paylaşın. Gözler üçüncü ve dördüncü transferlerde. Bakalım orta saha mı? sekiz on mu? Sol kenar mı? Yoksa stoper transferi mi önce gelecek? Hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.